Beyler selamlar. Bugün C S G O Cases'tayız. Ee, ütopik bir bakiyemiz var bugün. Hedefimiz de ütopik zaten. Şuradan göstereceğim hemen size. Upgrade'den amacımız bir Gold Arabesque, bir Butterfly, ee, bir Medusa, bir de Lord tarzı. Bu şekilde yirmi binlik bir yirmi bin dolarlık bir bakiye ulaşmaya çalışacağız. Siteyi çok kısa göstereyim sizlere. Bildiğiniz genel kısa açma sitelerinden çok bir fark yok. Sadece bu sitede Case Battle yok. Onun dışında diğer sitelerle hemen hemen aynı. Ee, şöyle bir özelliği var sitenin. Diğer siteler gibi sadece bakiye bonusu vermiyor. Ee, benim kodumla aşağı bırakacağım koddan girdiğinizde yetmiş yedi centlik bir bakiye ve yüzde yirmi beşlik bir bonusa sahip oluyorsunuz bakiye yüklemelerde. Şu şekilde bakiyeleri de göstereyim. Ee, S M S yoluyla bile buradan bakiye yükleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hızlıca videoya geçelim. Buradan bıçak kasasıyla videoyu tamamlayacağız. on bin doları da büyük ihtimal buraya gömeceğiz. Buradan çıkan skinlerle de upgrade'den istediğimiz skinlere ulaşmaya çalışacağız. Başlayalım. Abi hızlı hızlı veriyorum.
Evet kardeşim.
Çünkü öbür türlü bu video pek bitecek gibi gözükmüyor. Şimdi şey mi yapalım bunları? Satalım mı?
Devam, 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 devam.
S- satmadan devam ediyorum.
Satma. Hepsi kalsın.
Tamam.
Bas. Bakiyeyi böyle bitir. Sonra upgrade.
Okey.
Ne kadar harcıyor burada?
Şimdi sekiz yüz yetmiş dört harcıyoruz burada.
Hmm. Tamam.
altı yüz otuz dokuz. Ya zaten belli bir seviyenin altında güzel.
Devam. Oo, bu çok iyi oldu be.
sekiz yüz elli dolarlık bir nomadımız oldu. Ya arkadaşlar burada zaten amacımız ve olayımız bakiyeyi olabildiğince skin'e dönüştürmek. En az zararla. Bunun da en iyi yolu bıçak kasası açmak. Çünkü zaten vereceği şey ortalama belli oluyor size. Şöyle. Yalnız güzel eriyor ha para. Hoşuma gitti.
Öl- öldürmedi ya. Ya bir tane bin beş yüzlük iki binlik olursa ona dokunmayız zaten.
Bence de. Evet.
Hı hı. iki, üç tane çekemiyorsun. iki tane çek. Bakiyemiz aynı kalabilir ya muhtemelen. E, envantere girsene toplam ne kadarlık.
Bakalım abi. Y yok yedi bin altı yüz bakiye. Yüzde burada var yedi yedi yüz.
Aa. <coughs> Evet, upgrader.
Upgrade'e geldik bakalım.
bin beş yüz bin beş yüz.
Burada, burada yalnız üç tane seçebiliyorsun.
<coughs> Tamam.
İstiyorsan bunları satıp tamam.
Yok. Yok yok. Yok.
Okey.
iki x.
iki x'ten devam edelim. Çok önemi yok buradan seçeceğimiz skin'in.
Allah Allah.
Bir.
Güzel. Aynen öyle. Şöyle üç üç.
İki tanesi. Ha, üç tane seçtin mi? <clears throat> Devam.
Şu üç yüz oldu burası. Tamam, devam. X-ray geldi. Güzel.
İki de iki.
Sola çekeyim mi?
Sen bilirsin.
Bu sefer de sola çekesim geldi. üçte üç.
Üçte üç. Ne oluyor lan?
<laughs> Güzel. Case Hardened daha çakalım şuradan. Ben bir daha sağ diyeceğim ama. dörtte dört. Güzel. Print Stream. Abi sağ mı sol mu sana seçtireceğim bunu.
Ben ben benden yorum yok.
Tamam o zaman şöyle bir sağ sol sağ sol sağ sol tık.
Ah.
Sol geldi. Mustafa abi Mustafa abi gelir gelmez yok olduk.
Dörtte üç yaptık lan Mustafa.
Güzel. Devam.
Siktir lan. Tam basmıştım benim geldi.
Geldi. Ah.
Geldi.
Neyse yüz dolarlık bıçakları eritiyor zaten. Şuradan bir buvi şansıyla gelsin kardeşim benim. Ya yok artık.
Ah. <clears throat>
Mustafa dur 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 dur.
Durdum abi.
Çıkart onları.
Çıkardım.
En yüksekleri seç.
Şu şekil mi diyorsun?
Evet. Evet.
Yok artık.
Basıyorsun.
A K kırk yedi.
Hangisi? Fiyat farkları var. Hangisi?
Sarı. Sarı A K kırk yedi.
Sağ mı sol mu?
Sağdan devam.
Sağda devam ya. Aynen.
Güzel. dört bin dolar.
Bu bu winner'lık beni çok korkutuyor ya.
Zınk.
Tamam, yüz dolardan devam.
Şöyle bir eldivenimiz olsun hadi. Gelmedi. Bu sitenin bu yavaşlama olayı çok şey ya.
Hmm.
Siteye karakteristik harbiden. Yani artık şaşırtmıyor beni. Güzel. yedi yüz kırk bir oldu bu da. Şimdi yeşil eldiven nasıl duruyor?
Geliyorum.
Sol.
Aynı şeyi düşünmüşüz.
Envanterimiz ne kadar la şu anda?
Şu an ne kadar abi, hemen bakalım. on bir bin dört yüz ondayız.
Devam, devam, devam.
Aa, bu nereye gittik? Upgrades.
Biz gelene kadar hepsini açtınız mı la paranı?
Hepsini açtık. yedi bin beş yüz dolar mı öyle bir şey çıkardık.
on binde başladık, yedi bin beş yüze düştük.
on bir buçuktayız şu an.
Evet.
Sağ sol. Ha bir dakika, iki x yapacağım bunu.
Yapıştır.
Geldi. Artık bıçaklar yüz elli olduğu için burası dört yüz elliye kadar geldi.
Bayonet.
Stiletto. Bayonet mi?
Hmm. Peki bayonet seç. Ototan.
Bu ses çok iyi ya.
<laughs> Çizgi film efekti gibi. Kukri.
Hani başı aldığın gibi.
Aynen. Güzel.
Tam şu yüz ellilik bir tayfasını ya iki yüz dolar altını bitirelim böyle.
Tamam. Bu da geldi. bin dolar üstü fazla bıçağımız oldu galiba ha.
Hı hı. Sol.
Deagle, Deagle Blaze Soul. Güzel. <laughs> dokuz yüz elli. Nice oğlum. Ne yaptık burayı? beş yüze kadar geldi burası.
Sağ.
Sağ. Am,
Çek ya şu talonu çek ya.
ha görmedim onu.
Amına koyayım, ne oluyor lan?
<laughs> Yok edici bin iki yüz.
Samet bir dur. Bakiyemiz ne kadar şu anda?
Abi şu an bakiyemiz on üç iki yüz.
on iki küsür.
Devam.
Upgrades. iki x.
İlk baştaki. Evet.
Bu da geldi. Biri Glock çıkarıp duruyor. Evet, altı yüz dolardayız.
Tamam. Bunu da sol yap kardeşim. Tamam, bu son.
Zınk.
Çık yukarıya bir envantere bakalım. Neyi çekebiliriz?
Um, on dört dört yüzdeyiz.
Yok.
Gold arabeskimiz var zaten bir tane.
Evet.
Yes.
Sıralayabiliyor musun fiyata göre?
Ee, burada sıralayabiliyoruz.
Sırana bakalım.
Şöyle.
Hmm.
Gold Arabesk'i şey yükseltebiliriz.
bir, iki, üç, dört, yedi.
Ee, Minimal Wear'ına.
Yok. Gerek yok. Gerek yok. Kardeşim şu ha, onları altı yüzlüyü çıkart. Tamam. Bunu ya istediğini yap ya. Yok hayır saçmalama.
Ben sik ya.
Gir, gir bir buçuğa.
Aç gözlü köpek ya.
Evet. Kelebek var orada. Butterfly üç. üç numara.
Ee, bakayım abi üç numara Butterfly.
Evet.
Sağ sol.
Sağ sol Mustafa.
Sen söyle lan.
Ben söylemeyeceğim. Bakiyeyi de yüz yirmi iki ile arttır. Evet.
Devam.
Gelmedi be. Çok az.
Alttan değil de üstten gitseydi geliyordu.
Tamam. Bence bu kadarlık yeter ya.
Ama hedefimiz bu muydu?
Bu hedefi boş ver oğlum. Ne kadar şu anda şey ben göremiyorum.
on üç sekiz yüz. on üç sekiz yüzdeyiz şu an.
Yeter ya.
Okey tamam.
Yeter.
Güzel video oldu. Bakalım şuralara bir Gold Arabesk hedefimizdi zaten. Yani bence de okey ya. Şey diyecektim, bin, bin dolar altını yok edebiliriz diyecektim.
E, gerek yok. Hiç gerek yok.
Son bir inisiyatif alayım mı şöyle?
Ya sen ne, ne olsun istiyorsun?
Dur dur elleme.
Aa, karambit şey.
Elleme. Alsın inisiyatifini. Al, al inisiyatifini.
Evet.
Hadi buyur.
Aldın mı inisiyatifini?
Almadım.
Arkadaşlar siz Samet gibi olmayın.
Şu an aşırı sinirliyim bir saniye.
iki bin dolar.
Güzel. Ne olduk?
on bin oldun. Ne olacak?
on iki olduk. En azından bütünledik abi skinleri. İki tane arabeskimiz oldu. Bak bin dolar altında skinimiz yok.
İyi, hayır. Çok iyi.
Ne büyük başarı.
Bence burası okey. Bence burası okey. Ama mesela karambit doğrumuz da olabilir. Ama gerek yok. Kapatalım bunu da videoyu. iki bin dolar kar. Günlerden baksan çok güzel para. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
Ve sarı eldiven. Sarı eldiven. Talon artı gold arabi.
Bu gold arabesklerden birini eldivene çeviremez miyiz ya?
Çeviremiyorsun ki oğlum zaten dört bin.
Ee,
Çevireyim mi? Ne diyorsun? Allah
Bak bak
Butterfly'ı çevir.
aşkına.
izle. İzle. yüzde yirmi birlik yirmi ikilik şans nasıl nasıl mahvediliyor bak izle.
Butter.
İzle. Hiç karışma. Ya. Ne dedim?
<laughs>
Ne dedim? Ne dedim? Ya.
Benim tanıdığım Samet elindekileri piç eder öyle çıkar buradan.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Hı, hadi Sametciğim. Son bir tane kaldı kardeşim.
Ben abi yok. Ben böyle çıkmam buradan. Aa.
Oh. Sametciğim I B A N atıyorum.
Evet.
Parayı atarsın bana.
beş bin neyse. Bunu halledeceğiz bunu.
Hı.
Bunu bir sonraki videoda halledeceğiz. Bu burada kalmadı. Oh, çok sinirliyim şu an ama. Evet.
Açgözlülük neden kötüdür konulu çalışma.
Neyse, elimizde kalan kalsın. Bir sonraki video için bir şeyler çıkartmaya çalışırız.
on dört bine çıktık ya. on dört bine.
Arkadaşlar bir aç gözlü olmayın benim gibi.
on dört binde tamamdım ben.
İzlediğiniz için çok teşekkürler.